Hadi lan. Ve G G. Abiniz yo G G G G G G G G G ya ya ya. Oha. Merhaba Çaktır Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar e, Skywars oynuyoruz hepimiz daha. Hoş geldiniz. Ben şuradan bir kitimi de seçeyim. E, yeni bir Enderman kiti aldım arkadaşlar. Yani sekiz tane Ender Pearl veriyor. E, gayet ucuzdu. E, yüzde elli indirim vardı ve bin coins'e düşmüştü. Ben de o günden e, aldım ve e, şimdi e, kullanıyorum. Gayet de iyi ama herkes, çok kişi de var. Ondan sanki biraz oyun tadı da kaçıyor yani herkes e, senden daha önce ve kılıcı senden çıkartan kazanmış oluyor bile. Şimdi e, ayrıca bir tane daha e, bir şey söyleyeceğim. Mikrofonun sesi biraz kısık, onu ben de fark ediyorum ama e, öyle yapmam gerekiyordu çünkü e, nasıl desem e, şöyle bir şey vardı. O zaman da e, nasıl desem, ne diyordum lan ben? Unuttum. Tamam. Ha, o zaman da e, her şey sesi geliyordu. Biraz daha kötü oluyordu. Yani şu an yaptığım e, tıklama sesini bile şu an algılıyorsunuz. Bu yüzden e, pek şey yapmıyordum. E, ama şimdi sesim daha güzel ve kendi yapmış olduğum pop filter var. E, bunu daha sonra isterseniz gösteririm. İsterseniz de göstermem. Bu size bağlı. Atabildim mi abi? En sonunda. Hadi abi körlük. Abi hemen chest bulmam lazım. Burada chest ya bulacaksın ya öleceksin kardeşim. Hiçbir şansımız yok. Abi chest yok. Nasıl olabilir? Oha. Aa. Bu ne alakalı? He, giydim ben de. Ne yapacaksın kardeşim? Hop, sen ne işin var? Sen ne işin var? Çok güzel. Senin burada ne işin var diyecektim ama diyemedim. Şöyle, heh, tamam. Bir yerlere çıktık. Şimdi okumuz olsaydı şansımız olacaktı. Hop, sen onu kovala. Oha. Al al al, aldık. Tamam, çok güzel gidiyoruz şu an. Ben de arkadan clean up yapayım. Clean up. Oh my god. Oh my god. Abi bu ne ya? Bütün şeyciler buraya mı geldi? Hackerlar.
Neyse arkadaşlar, e, bir el daha atıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, e, geri döndüm. Bir Ender Pearl kitimi de alayım ve şimdi bakalım gidelim. E, inşallah kazanabiliriz. İnşallah da şey yapabiliriz. Yani e, herkes kazanmayı ister. Bu aralarda e, hiç beni e, Omega veya Minespose'yi göremezsiniz. Minespose'yi de hiç göremezsiniz. Çünkü Minespose'ye hiç girmiyorum artık. E, bile e, artık e, Craft Rise'deyim çoğu zaman. Omega'da ara ara görebilirsiniz. E, çok nadiren görebilirsiniz. Ama orada da takılıyorum arası. Ama e, belirli noktam burası oldu. E, gayet güzel bence. Hani siz de şey yaparsanız sevinirim. Ayrıca e, yakın zamanda inşallah premium'umu alırım. E, İnan kartta aylık kesim şeyi vardı galiba, unutmuşum. E, çabuk almam lazım yani premium'u. Bugün ayın beşi, tamam. E, mut inşallah yine banka giderim, e, alırım. Sonra e, birdenbire sizi çok e, mutlu edebilirim yani. Hani tek e, bu e, şeyde kalmam. Hani içeriklerimi bin kat daha çok yapmış olurum ve e, daha sonralarda zaten e, şimdilik yeni bir bilgisayar alacağım. Daha sonra hani üç dört ay sonra. E, o zamana kadar böyle Minecraft'la falan idare et, etmeye çalışıyorum. Gülmeme challenge falan yapmayı istiyorum ama pek beceremiyorum ben. Ben çok sıkıcı geliyor hani sürekli konuşmuyoruz. Hmm, konuşmuyorum ya. Abi hadi diğeri gitsin. Heh, oh be. Tamam, diğeri gitti. Onu atmasaydık. Abi. Abi yapma. Gözünü seveyim. Bak canım az. Canım az abi. Oh, oh my god. Ya abi öldüm, böyle olmaz. Allah Allah. Adam hiçbir şeyim yokken vurdu. Hemen gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, hemen ben gene Ender Pearl kitimi alayım. Bundan sonra taktiğimi artık tamamen e, değiştirdim. Tulak diye gideceğim. Anında gitmeye çalışacağım. E, şimdi inşallah e, kazanmaya çalışırım. İnşallah kazanabilirim yani. E, videoyu on veya on üç dakika falan civarında tutmak istiyorum çünkü render'ı e, atacağım. E, hani görmüş olduğunuz gibi ilk günde bir videolar atmaya çalışıyorum. E, internetim kötü. E, altmışlık bir şey olması lazım veya doksanlık bir şey olması lazım. doksan değil, abartmayayım da e, altmışlık bir şey, yükleme oranını hatırlamıyorum ama inşallah e, e, daha sonralarda zaten iyi bir içeriklerim daha da çoğalacak çünkü e, premium'u aldığım zaman e, yaşadığım gibi bir şey, çünkü daha da fazla şey oluyor. Sky Games oluyor. Ben en sevdiğim mini games'lerden bir tanesi. Hiç oynamadım ama gayet severim ben de. Ya bayağı susadım ben ya. Son on beş saniye, tamam. Videomuz beş veya altı dakika oldu şu anlık muhtemelen. Ee, şimdi hop kardeş harikası. Ayrıca ben de bir skin yaptırmak istiyorum ama nasıl bir skin yaptıracağım şu anlık bilmiyorum. Nasıl olsa e, şu anlık deneme için bir skin kullanacağım. Daha sonra e, kendi skinimi oluşturmaya başlayacağım. E, hop.
Kardeşim hemen ben şuraya Ender Pearl'ümü atacağım. Ender Pearl, Ender Pearl, hadi, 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 hadi. Hadi başla. Son yirmi saniyemiz var. E, inşallah kazanırız. E, kılıcımı ben anında çıkartmak istiyorum. İnşallah e, kılıcım gelir. Kardeşim sen gelme. Bak sen hiç gelme. O, İnşallah Ender Pearl atabilen yoktur. O V I P'm var. Galiba kum taşı satın almış. E, daha sonra burada V I P falan almaya çalışacağım arkadaşlar. Hop hadi. Hadi lütfen git. Tamam. Nereye gittim ben? At, at git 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 git. Abi senin gitmen lazım. Heh. Öyle bakma her şeye. Giy abi şunu. Tamam şimdi e, şöyle. Ben buradan bir kere düşmüştüm. Bir daha ortaya yapmaya yapmayacağım ama. Şunu giy abi. Tamam. Ben şuradaki şeyden e, kılıç çıkması lazım. Kılıç çıkmazsa biz biteriz. Tamam. Kılıcımız da çıktı. Hop tamam. Hadi bir tanesini attık. Bak şu an güzel gidiyoruz. İnşallah da hep böyle gider. Hep böyle gitse keşke. Koruma bir. Benim üstüm bu neymiş? Tamam. Bir tane şeyimiz var şimdilik. Tamam. Şöyle e, atıp bu bir tane adaya gitmemiz lazım çünkü kafalığımız falan yok. Biraz, biraz bize sıkıntı çıkartabilir. dokuz kişi kalmış ve e, kılıç, ilk kılıcımız var. Kılıç, kılıcımız olduğu için şanslıyız. Burada niye e, o büyü basmıyorsun e, dersiniz arkadaşlar. Ben şu e, burada hoppa. Burada e, şey yok. E, büyü basmak için e, alakalı bir yer yok. Hadi abi çık. Heh. Ne oldu? Öleceksin kardeşim ya. Boşuna hani şey yapma. Hop arkamdan falan da e, mıncıklama olmasın. Hop kestik. Tamam. Tamam tamam. Oh my god. Hadi abi. Hadi hadi. Ya, ay, anan var ya. Çıkamadık. Düşeceğim diye korkuyorum ya. Tamam tamam. Rahatız rahatız. Abi hiçbir şey çıkmadı mı adamın? Ha? Yuh yazıklar olsun lan. Şimdi hop bu kardeşlikler buraya gitmiş.
Oh my god. Oh my god. Ya! Hadi lütfen kurtar. Kurtar. Aa! Neyse arkadaşlar, bir e, bir tane daha bölüm atıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, geri döndüm e, şu anda. E, ayrıca ben niye e, her dak yani her gün falan video at, atmıyorum? E, bildiğiniz üzere ben okuduğumdan bu yüzden fazla e, atmıyorum, hani e, her gün video atamıyorum. Mesela e, çektiğim gün atmaya çalışıyorum veya e, çektiğim günden üç dört gün sonra atarım e, gelmediyse o günler video. E, ama bu aralar ilk günde bir atacağım çünkü okula giderken zaten başlatıyorum ve e, bu süreçte de yüklenmiş oluyor. Ayrıca izlenmelerimiz de biraz daha artmaya başladı. Bu yüzden herkese teşekkür ediyorum. Abonelerimiz de yavaş yavaş geliyor. E, şimdi herkese buradan da beni izleyenlere herkese teşekkür ediyorum. Şimdi e, biraz o adam nasıl vurdu ama anlamadım. Arkamdan güzelce şey yaptı. Yoksa alırdım ben. Yani kafalım falan yok ama e, biraz daha şey olabilir. Jit, e, jitter yapmaya çalışıyorum. O, ben mavi skinleri çok seviyorum abi. Çünkü en sevdiğim renk mavi olduğundan ben mavi skinleri daha çok seviyorum. Hani e, kendi odamı bile mavi boyatmak istiyorum ama mavi, e, odam olmadığından pek boyatamıyoruz. Şimdi başlıyor. Hop, bu adacık, bu adacık. Adacığıma bak benim yavrum benim canım benim. Hop sen, sen ve sizler lütfen ölün. Lütfen. Yalvarıyorum. Çok iyi. Videomuz on bir dakika olmuş. Son elimizde atarız. Ondan sonra bitiririz güzel bir şekilde. Ee, yani konuşacak pek bir şey yok ama e, inşallah hadi bakalım şimdi de oyuna konsantre olalım. E, deminden beri konuşuyorum ve çok susadım. Hop, ne yapıyorlar la adama? Televizyonda hop hop. Oh my god. Oh my godness. Lütfen. Ha, tamam. O körlüğüm gitti hemen. Körlüğüm gitti hemen. Abi yapma. Troll yapıyorlar abi. Oh my god. Tamam kardeş. Ay. Ah. Neyse arkadaşlar, bir el daha atacağım, öyle geleceğim. Bu bir çok kötü oldu. Hop hop hop, öldür bari. Aslan. Evet arkadaşlar, geri döndüm şimdi, ben gene bir Ender Pearl kitimi alacağım. Ee, görmüş olduğunuz gibi Ender Pearl kitimi herkes aldığından e, görmüş olduğunuz gibi böyle e, bir sonuç çıkıyor. Hani herkes gidiyor ve sen hiçbir şey yap, e, yapamıyorsun. Normalde bu Ender Pearl kiti e, sekiz bin coins'ti ve bir anda bin coins'e düştü. Ve herkes almaya başladı. Sonra Skywars'ın içine ettiler, ayıptır sorması. Optifine ile girdim. elli F P S oldu kardeşim. E, ben video çekerken elli alıyorum ama. Hadi neyse. Video, e, video çekmeden önce yüz artı F P S oluyorum çoğunlukla. Çünkü Optifine de var. Görmüş olduğunuz gibi.
E, Optifine olmadığı zaman kırk veya otuz veya kırk alıyorum ama Optifine olduğunda bir yirmi F P S'im falan veya on F P S'den fazla geliyor. Hangi adacık? Tamam, buraya biraz daha şöyle tepeden tutacağız. Ender Pearl'ümüzü hop bir tut. Tamam. Makro açanlar ne alaka kardeşim, hani oyun bu yani, içine etmeyin oyunu. Ee, zaten makro yasak ve jitter click de yasak. Tam yapamasam da hani e, benim arkadaşlarım falan biraz daha yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden atıyor ama makro e, programlar üzerinde den-, deneniyor. E, denedim zaten bir kere ama yani kullanmam. Normal olarak da gerçekten kullanmam. Hadi lütfen git. Tamam. Abi chest sandım. Lütfen kimse de şey olmasın ya. Güzel bir e, video çıksın bak. Tamam. Hadi bir kılıç. Tamam, yes I don't. Tamam, ben şunu şöyle yaptım ve tamam. Şimdi galiba şu ana kadar kimse gelmedi. Gelmedi dedim ya, şimdi gelir. Koruma bir, tamam. Güç bir. Abi hadi bir gitseydi ya. Abi çok güzel ya. Şu an yemin ediyorum çok güzel geçiyor. Buradaki bütün her şeyi toplamam lazım çünkü herkes gelişecek. Ee, bir tek gelişmiyor, gelişmesin hiç kimse. En azından ben öleyim, ben öleyim de kimse alan al, alır yani en azından. Koruma iki mi? Ha, koruma üç, tamam. Şimdi sende bir şey var mı? Yok. Sana bakmıştık. Al gözüm. Gözüm kaçın. Tamam hadi bakalım. Şuradaki adamlar gelir inşallah. Hadi be. Olmadı. Ortaya gelen giden cikler yok. Abi gözüm çok kötü kaşınıyor. Oyun oynarken mi kaşınıyorsun? Hadi be git be. Abi hop. Bir tanesi gitmedi. Oo. Gel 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 gel. Oha! Oh my god! Oha, duvarın içinden vuruyorsun ha. Bu niye kaçıyor ki? Allah Allah. Abi eksin, ne yapacaksın? Düştüm de abi.
Abi tamam, dört kişiyiz, hani hiç sıkıntımız bile yok. Şimdi e, bakıyoruz da gelen giden şurada adam var. Böyle. Orta yerine hakim ben olmam lazım. Hakim ben olduktan sonra düş. Yes. Tamam. Şimdi ben o, o adamı birazcık oy oyalamak istiyorum. Abi düştüm de. Bir süre okum olduğundan pek sıkıntım yok. E, şurada adam var. Abi senin daha çok canın gitmesi lazım. Hayırdır? Hop dur. Aynen öyle, bunun daha çok canı gitmesi lazım mantıken. Biz bir kaçalım, bir kaçalım. Biz bir kaçalım. Kaçak. Kaçabilir miyim? Kaçabilir. Oo! Oo! Son anda tuttum. Son anda tuttum. Ha! Öyle gidersin. Öyle gidersin işte. Öyle gidersin. Ben böyle atarım. Ya abi şunu. Gözünü seveyim ye. Gözünü seveyim bak. Ben burada saklanırım. Ben burada saklanmayayım. Abi çok güzeldi. Sana yemin ediyorum ki çok güzeldi. Çok güzel bir iş becerdim. Clean up'a mı gitsem? Shift bas. Shift basmayacağım şöyle bir. Adamlar görmesin beni. Shift basıyorum ama. Oo, Katniss. Katniss. Katniss ya baba. O az kalsın yanıyordum. Az kalsın yanıyordu abi. Abiniz Joe yanıyordu. Abiniz Joe kötü, çok kötü bir şekilde yanıyordu. Hop hop, bana geri mi geldi? Lagger adam galiba. Hadi. Düş. O arkamda da adam var. Birisi çünkü bana ok attı galiba. Ya da ben böyle gördüm. Tamam. Bu adam nerede? iki versus tam ya. Hiç kimse ok atma şansı yok. Ama bakıyorum da şöyle. Adam yok. Hadi abi birinci olalım ya. Oh maşallah, kaç dakikalık video çekecektim, kaç dakika oldu. Kardeşim hep her şey senin yüzünden. Her şey. Yazıklar olsun. Shift mi basıyorsun yap. Hop tamam buldum. Oh my god. He, ne oldu? Kaldı öyle. Ben öyle ok atmayacak mıyım? Dur abi, ben bunun tepesini bir kıram. Abi bunun nereden girebiliriz diye bakıyorum da şu an.
Abi nerede bu adam ya? Kaçıyor bir. Oo. Adam bildiğiniz shift bas basarak kaçıyor ya. Tam şeyden çıkıyor, şeyden. Hadi lan. Ve G G. Abiniz yo G G. G G G G G G G ya ya ya. Oha. Abi troll yaptı bana. Abi troll yapıyor ya. Hadi düş. Gözünü seveyim düş. Hadi abi. Abi düşsene. Ya. Hadi abi. Ya düş, gözünü seveyim düş. Ya Rabbi. Biz böyle oyun sonuna kadar gideriz yemin ediyorum ya. İyi sen istedin. Sen istedin. Bak ben onu yapamayacak mıyım? Ben o şekli şemali yapamayacak mıyım kardeşim? Ayık ol adam ol. Sen şu bir tane şöyle atayım. Ayık ol adam ol kardeşim ben de. Ben onu indiririm ya. Abi düş artık ya. Hay başlayacağım senin. Hadi double click, double click. Hay soktumun şeyi. G G. İşte bu sefer G G. İşte bu sefer G G diyorum. Abiniz Joe G G diyor. Abiniz Joe G G diyor ve işte bu. İşte bu, kazandık. İşte biz böyle bir şekilde kazanırız. İşte bu. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Her zaman gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve en özellikle abone olmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ve bay bay.